Merhaba arkadaşlar, KÜPKOÇ Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizler için e, çok istediğiniz bir videoyu çekeceğiz. onuncu sınıftan on birinci sınıfa geçenler. Konumuz bu. E, şimdi önce bir
Aynen, biz şu şekilde planladık. dört senaryo ayırdık. İşte dokuzun iyiyse, dokuzun kötüyse, onun iyiyse, onun kötüyse falan. İlk şeyden bahsedelim. dokuz konuların iyiyse dokuzda çalıştıysan, on konuların da iyiyse ne yapmalısın? Ne yapmalılar?
ne yapmalılar? E, şimdi ikisi de aslında iyi olduğu için kalkıp sizin dokuzuncu sınıfı veya onuncu sınıfı böyle tek tek şey yapmanıza gerek yok yani. Çok detaylı bir şekilde incelemenize gerek yok. Zaten iyi. Siz, sizin şu anda yapmanız gereken e, her branş için birer tane T Y T te-, test kitabı almanız lazım. Mesela matematik, fen, işte neyse onu kendinize alacaksınız. E, bunlardan önce eksik olduğunuz herhangi böyle bir konu varsa onun videosunu izleyebilirsiniz. Zaten video izlemek kolay iş.
Aynen. Konu tekrarlarını yapabilirsiniz tekrar o konuda.
Heh. M E B kitaplarınızdan olabilir veya Kur'an anlatımı kitabınızda varsa onlardan da olabilir. Arkasından birer tane test kitabını çözmek size çok şey katacak yani.
Aynen. T Y T soru bankası olmalı.
Aynen T Y T.
dokuz ve on iyi çünkü.
Tabii T Y T olmalı. Bunun haricinde başka bir şey yok yani. Zaten iyiyse iyidir.
Aynen. Tekrarlarını yap.
Ha.
T Y T soru bankalarına ilerle. Denemelerini çöz mesela. iki haftada bir olur. Kendi durumuna göre ayda bir olarak durumunu görmek açısından denemelere de önem ver.
Tabii.
Soru bankalarını çöz. Zaten konularını iyi. Bu şekilde kendini ilerlet ve geliştirmiş olursun.
Aynen.
İkinci senaryomuz dokuz konuların kötüyse on konuların iyiyse o zaman senin yapacağın şey onun yazında dokuz konuların kötü olduğu için hemen dokuz konularını bir temelden öğrenmen. Çünkü dokuzun temel. Senin temelin kötü. Öyle gözden geçirerek bir şeylere bakamazsın burada.
Aynen.
Ee, böyle iyi bir konu anlatım kitaplarından, YouTube'daki iyi hocalardan bu konuları dinlemelisin. dokuz konuları halletmelisin. on konuların zaten iyiymiş. Onların da bir üzerinden bir tekrar etmelisin. Tekrarla geçmelisin.
Evet.
Sonra T Y T soru bankalarından devam etmeliler herhalde.
Yani aynen bir dokuzu Muhammed Furkan da dediği gibi dokuz kitaplarından halledip daha sonra yine hemen T Y T'lere geçilmeli. Zaten olay T Y T yani.
Aynen. Yine ilk senaryodaki gibi konular bitince soru bankalarından böyle ilerleyince denemelerden artık başlamalılar. Kendilerini görmeliler.
Ya aynen genel deneme yapın. Branş denemesi için daha erken.
Aynen.
Genel deneme yapabilirsiniz.
Ge- Aynen.
Ee, üçüncü senaryomuz dokuz konuların iyi ise on konuların kötüyse. Şimdi dokuzun zaten iyi olduğu için sen bir daha artık dokuza çok da şey yapma yani burada. Ee, direkt ondan devam et. onuncu sınıfta zor, zor konular var. İşte kombinasyon, permütasyon, olasılık, ondan sonra optik, dalga, bunlar falan zor yani. Heh.
Halletmelisin onları.
Bunları halletmelisin bir kere. Kalıtım falan da yine biraz zorlayabiliyor. Bunları detaylı olarak bir çalışmalısın ama detaylı. Yani bir eksik bırakmamalısın bunlardan. Daha sonra yine T Y T kitaplarından az önce de söylediğimiz gibi ikisini beraber çözerek, e, ikisini beraber hafızana yükle yani. Olay bu. E, dördüncü senaryomuz dokuz konuların kötüyse on konuların da kötüyse.
On konuların da kötüyse o zaman sen yandın demeyelim şimdi.
Yani yandın demeyelim.
E, Şey, ö- önümüzde uzun bir vakit var yine de işte.
Tabii.
Sonuçta üç aylık bir yazımız var. Bu sen bu yazda bu ikisini de halledebilirsin. E, temelden çalışman lazım şimdi. İkisi de kötü.
Aynen.
Öyle gözden geçirerek böyle bir şeylere bakayım derken olmaz. Tekrar değil çünkü senin yapman gereken öğrenmen.
Evet. E, en baştan sıfırdan yani şu an L G S'den nasıl çıktıysan aynen kendini o şekildeymiş gibi düşünüp e, işte sıfırdan bütün videoları en baştan birinci videodan izlemelisin. T Y T videolarını.
Bunun yanında yine T Y T kitaplarından soru çözmelisin. Ya dokuz on kitaplarına dön, dön demiyorum. Çünkü çok fazla zaman ister bu iş.
E bir de işte iki test oradan vardır, üç test şuradan vardır.
Heh.
Kafanı karıştırır.
Aynen, bu biraz kafanı karıştıracak. O yüzden yine T Y T kitaplarına dal sen direkt. Ee, videolarını izle. Aynı sıfırdan T Y T çalışan bir öğrenciymiş gibi. Bu şekilde hızlı bir şekilde kendini ha-, ilerletmen gerekiyor. Ve önereceğimiz şey bir de şu var. Ee, yani ka-, şu anda cebimize ne koysak kârdır. Problem, paragraf. Ondan sonra heh.
Aynen, dil bilgisi konuları olsun. Bu dört senaryo içinde genel yani bu.
Aynen bunlara önem verin.
Dil bilgisine önem vermeliler.
Ya bu, aynen.
Problem çözmeliler.
Mesela şeye çok takılmayın abi. İşte bir deneme çözdüm ama, e, sosyalin beş net geldi hocam, ne yapmalıyım? Şimdi ben sana kalkıp şu anda sosyal çalış desem yani hiçbir şeye yaramayacak.
Unutacaksın zaten. Sıkıntı olacak da.
Ha, hiçbir şeye yaramayacak.
Ona ayıracağım vaktini dil bilgisini, probleme.
Tabii.
Bu dokuz on konularına ayır.
Problemde hızlanmaya çalışın, paragrafta da hızlanmaya çalışın.
Aynen.
Maksimum neti çıkaracağız.
Aynen.
İnşallah başaracağız yani.
Aynen. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize iyi tatiller, iyi günler.
Kendinize iyi bakın.
Çok hızlı oldu. Güzel oldu. Kimsenin vaktini almıyoruz burada.
Jet Salih. <laughs>